Değerli arkadaşlar, şu anda elimizdeki egzersiz sorularıyla devam edelim isterseniz. Konu anlatımını diğer videoda dinlemiştiniz. Burada da soru videoları şeklinde devam edecek. Sonraki videomuzda sizin soracağınız sorularla ben video çekimlerine devam etmiş olacağım. Biraz soruları büyüterek hareket edeyim. Birinci soruyu görelim. İlk soruda bize ne demiş? Bir açıortaydan bahsediyor. Yandaki ifadelerin ne demek olduğunu iyi idrak etmek gerekiyor. Ve açıortay kavramını kullanacağımız aşikar bu soruda. Açıortayın kollarından birine dik indirildiyse diğerine sen indir metodunu kullanalım ve buraya dik indirelim. İndirdiğimiz dikmenin de 3 olduğunu biliyoruz. Ve indirdiğimiz kısım 4 iken buranın da 4 olması gerektiğini, haliyle tamamı 8 ise 4'ü burada kullandıysak buraya ne kalıyordu arkadaşlar? 4. Özel üçgenlerden hatırlarsınız ki 3, 4, 5 diye bir üçgenimiz vardı. X'in uzunluğunun 5 olduğunu anlamış oluyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Yandaki bütün veriler şeklin üstünde mi diye kontrol etmeyi unutmayınız. Şu anda ikinci soruya geçiyorum ve ikinci soruda ne sormuş bize? Kesinlikle burada bir açıortay olduğu tanımlanmış. Açıortayı kesin kullanacağız. Sonra 3'ü ve 5'i şeklin üzerinde olduğunu anlıyorum. Bir de şurada yuvarlak içine aldığım soruda kullanmam gereken bir ifade var. Biz buraya demek ki bu üçgen kollara oran olarak birbirine eşit olduğu için açıortaydı. Burası 3 ise burası 3K, burası 5 ise burası 5K diyebiliriz. Çünkü kolların oranı yolların oranına eşitti. Haliyle tersten baktığınızda da yolda kola oransal olarak eşittir. Haliyle AB'nin uzunluğu şu anda 3K, BC'nin uzunluğu da 5K oldu. 3K ile 5K'yı topladığınızda 8K eder. 8K eğer 16'ya eşitse K birimimiz 2'dir. Bize sorduğu yer BC olduğu için yani 5 kere 2 10 olduğunu bulmuş oluruz. Doğru yanıt Ceyhan şıkkıdır. Bu soruda anlaşılmayan bir nokta yok sanırım. Hemen geçiyorum. Üçüncü soruya baktığımızda da arkadaşlar biraz büyüttüm. Yandaki verilerde bir dörtgen olduğunu, BD ve DB'nin bir açıortay olduğunu, yani hangisi BD ve DB bir açıortay, AB'nin 15, 12, 8 ve X olduğunu yazmış. Eksik bir bilgi yok. Hepsi şeklin üzerine aktarılmış. Açıortay kesinlikle kullanılmak zorunda. Verilenlerden hareketle kolların oranı sadeleştirilebiliyorsa oransal olarak sadeleştirebilirsiniz. Aynısını da yazabilirsiniz. 15'i 3'e böldüğümde 5K, 12'yi 3'e böldüğümde 4K diye yazdım. Sonra yoldan, kollardan yol oranı bulmuştum. Şimdi yoldan da kol oranı bulalım. 4K'ya 8 gitmiş. Açıortay burada da vacip. 4K'ya 8 gittiyse yani 2 katı, 5K'ya da 2 katı 10 gidecektir. Doğru yanıt Denizli şıkkıdır sevgili arkadaşlar.
Şimdi diğer sorulara da bakalım isterseniz. Dördüncü soruyla devam edelim. Buradan bir çıkayalım. Hemen şurayı kaydettim. Daha sonraki kısım diyelim ki dördüncü soru. Şurayı da bir ekran notu olarak alayım ve dördüncü soruyla devam edelim. Dördüncü soruda ne söylenmiş bir bakın. AFC bir üçgen. Evet, AFC bir üçgen. Diklik verilmiş şeklin üzerinde. Demek ki kullanılmak zorunda. Verilen bütün bilgiler kullanılacak. AB kesinlikle nereye eşitlenmiş? AC'ye. Hem ikizkenar hem dik indirildiyse kesinlikle açıortaydır. Kesinlikle kenar ortaydır. Bizim isim olarak bildiğimiz şey fantastik dörtlü dediğimiz bir hikayeydi burası hatırlarsanız. Geliyoruz, verilenleri yazıyoruz. Demek ki oransal olarak kimin eli kimin cebinde, bu buraya 5K gelirse bu buraya 3K olarak yazılmış olur. FE'nin uzunluğu sevgili arkadaşlar 5K iken EC'nin uzunluğu da 3K olarak yazıldı. 3K'ya açıortay teoreminden 3M gelirse 5K'ya 5M gelir. Ne kadar yol o kadar kol. Dolayısıyla bu taraftan 3M'yi yazdıysak ikizlikten dolayı burası da 3M olur. Geride kalan kısımda 2M olarak ifade edilir. Bana sorduğu BF yani 2M bölü AC yani 3M'nin oranı M'ler birbirini götürdüğünde 2 bölü 3 olarak ifade edilir. Kaydırıyorum diğer soruya. Beşinci soruda demiş ki ABC bir üçgendir. AN açıortay, 6, 8, 3 ve 4 verilmiş. X'i soruyor. Bildiğimiz üzere X ne? Açıortayın uzunluğu. Bilmemiz gereken iki tane durum vardı. Birinci durum neydi? Açıortay teoremi. Yani 6'nın neye oranı? 8'e eşittir. 6'yı gören kısım 3, 8'i gören kısım 4. Yazdıktan sonra ise diyorum kolların oranını yoldan çıkarıyorum. Yani içi dıştan çıkarıyorum gibi algılıyorduk. Kök içinde uzunluk 6 kere 8 48, eksi 3 kere 4 12. Çıkardığımızda 36 çıkar kök içinde. Kökün dışına da 6 olarak vermiş olur kendini. Sevgili arkadaşlar 5. sorunun cevabı da Denizli şıkkıdır. 6. soruya baktığınızda ise gelelim ve yandaki bilgileri şeklin üzerine aktaralım. ABC bir üçgen, AD açıortay, BE de açıortay. Dolayısıyla 5, 4 ve 8 şeklin üzerinde BC'nin x'i soruluyor. Yani tamamına x diyelim ve sorduğu yere ulaşmaya çalışalım.
İlk açıortay teoremi olarak burayı da kullanabilirsiniz. Ya da benim hatırlatma özelliği dediğim dördüncü özellikte iki göz kesişirken üçüncü göz bunları keser diyebilirsiniz. Dolayısıyla buraya birer göz çizdiğinizde şuraya bakalım. Burası neydi? 4'e 8 gelmiş. Yani 2 katı. 5'e ne gelmiş olacak 2 katı? 10 olarak gelmiş olacak. Sonrasında devam edelim. Buradaki yandaki oranları da aynı bazda düşünelim. Şimdi burası 8. Size buraya A yazıp buraya da B yazdırırsam ben A'nın B'ye oranı eşittir 10'un 8'e oranına eşittir. Ya da temelde bildiğimiz hikaye bunu silip A'nın 10'a oranı eşittir B'nin 8'e oranı da aynıdır. Yani hatırlarsanız ki oran orantı konusunda içler ve dışlar yer değiştirebiliyor hikayesinden zaten A bölü B içler ve dışlar yer değiştirildiğinde 10 bölü 8 olur. Bunun da oranlanmış hali, sadeleşmiş hali üstüne yazalım. 5'e 4 olur. Demek ki A'ya biz 5K yazarken buraya da 4K yazabiliriz. Bir buradan çıkarılabilecek hikaye var. Bir de tam burada bakacağınız başka bir 5K 4K'yı da bulabilirdik. Üstünü taradığım açı ortaydan 5'e 5K giderse 4'e 4K gider şeklinde de ifade edebilirdik. Ama şu ifadeyi de görmenizi istediğim için belirttim. Şu anda anlaşıldıysa burayı silip ifadeyi netleştirelim. Burayı da temizliyorum. Tekrar dönüyorum. Burası x'ti. Burada açıortay var. Buraya 5 ise 5K yazdım. Burası 4 ise 4K yazdım. Bazı sorularda diğerinde kullandığım yöntemi de kullanacağım için görün istemiştim. Şimdi arkadaşlar iç açıortayın uzunluğu, yani şuradaki uzunluk. Kolların çarpımını yolların çarpımından çıkardığımız için K uzunluğunu bulabiliriz. Yani bize iç açıortayın uzunluğunu 9 verdiğine göre kök içinde kolların çarpımı, yani yazacağınız durum 5K bölü 10'un eşittir 4K bölü 8'e oranı. 5K ile 10'u çarptığınızda 50K eksi 4K ile 8'i çarptığınızda 32K eşittir. 30'dan 50'den 32'yi çıkardığınızda sevgili arkadaşlar 18K eder, kök içinde 9'a eşittir. İse diyorum, her iki tarafın karekökünü alıyorum. Karesini alıyorum. 81 eşittir 18K etti. Sonra K eşittir 81 bölü 18 bulunmuş oldu. 81 bölü 18 9 ile sadeleştiği takdirde 9 bölü 2 olarak bulunur. K 9 bölü 2 ise 4K nedir? 4K da 36 bölü 2'dir. Yani kaçtır arkadaşlar? 18 olarak bulunur. 18 ile 8'i topladığınızda da cevabın 26 olduğunu işaretleyebilirsiniz. Çok zor bir soru değil ama farklı bir bakış açısıyla çözmüş olduk sevgili arkadaşlar. Bunu da kaydettim. Daha sonra diğer 7. soruyla devam etmiş olalım.
Bakalım buradaki 7. sorumuza. Demiş ki 7'de bir kere ikisi görüldüğünde 3. ve 4. beraberinde gelir dediğimiz bir sloganımız vardı bizim derslerde. Neydi o? Hem açıortay hem dik varsa, kesinlikle kenar ortaysa da bu. Burada bir ikizkenar üçgenlik vardır. Bu 6 iken burası da 6'dır. Açıortay sadece ADC üçgenine değil, aynı zamanda ABC üçgenine ait de bir açıortaydır. Açıortayda kolların oranı yolların oranına eşittir. Yani 9 bölü 6, 6 bölü x'e eşittir. İçler dışlar yaptığınızda 9x eşittir 36 ise x eşittir 4'tür. Dolayısıyla biz 4'ü bulmuş olduk. Şimdi işin püf noktası şurası, onu söylemeden geçmeyeyim. Bir diklik varsa, demek ki kenar ortay varsa ve kenarlardan bir tanesi o indirdiğin dikme aynı zamanda kenar ortaysa hem de açı ortaysa fantastik dörtlüyü beraberinde getirir. 4 kişinin oluşturduğu ifadede ikizkenar üçgendir. O bilgileri de toparlaya toparlaya gidersek ileride soru çözerken bütün bilgileri şeklin üzerine aktarıp geometri sorularını rahatlıkla çözebilirsiniz. 8. soruda ABC üçgeninin bir üçgen olduğunu taradım ve dış açıortay. Soruda dış açıortay kelimesi geçiyor ise kesinlikle dış açıortay teoremi kullanacağımı biliyorum. Eğer açılarla ilgili bir durum verilmediyse alfa alfa beta beta yazmaya gerek yoktur. Şimdi uzunluksal ifadeden dış açıortayda projektör olarak algıladığımız bir ifadede 8 numaralı asker ve 6 numaralı askerleri yazıyorum. 8 ile 6 yazıldıktan sonra 8 numaralı askerin gördüğü bölme 4 artı x iken 6 numaralı askerin gördüğü bölme de x'tir. İçler dışlar çarpımı yapılacağından dolayı 8x eşittir 24 artı 4x'ten 6x'ten, çünkü 6 kere x 6x'ten bu tarafa attığımızda 2x eşittir 24'tür. X eşittir 12 olarak bulunmuş olur. Sevgili arkadaşlarım, cevabımızın Ceyhan şıkkı olduğu ortaya çıkmış oldu. Ne yaptık? Biz askerlerimizi önce yazdık. Sonra askerlerimizin projektörle aydınlandığı bölmeleri yazdık. Orantı olduğu için içler dışlar çarpımı yaptık. Cevabımız 2x eşittir 24'ten x eşittir 12 çıktı. 9. soruya baktığımızda da ABC'nin bir dik üçgen olduğunu söylemiş. Dik üçgende hatırlarsınız ki 8 var burada. Burada 12 var. Bize kesin alanla ilgili bir şey soruyor. ABD üçgenin alanı nedir? Şimdi önce dış açıortay kelimesi geçiyorsa ve açılarla ilgili herhangi bir ifade tanımlamıyorsa dış açıortay teoremini kullandığımızdan dolayı sadeleştirme yapıp 12 numaralı askerin gördüğü bölüm 12K diyebileceğiniz gibi aynı zamanda sadeleştirip 4'e bölüp 3K da diyebilirsiniz. Çünkü 8 de 4'e bölünen bir sayı olduğu için o da 2K olur.
Ama buraya 12K, buraya 8K yazabilirsiniz. Daha sonra 12'den 8'i çıkarıp 4K da buraya yazarsınız. Bir sıkıntı olmaz. Fakat küçük sayılarla ilgilenmek benim için daha kolay olduğu için 3K'dan 2K'yı çıkardığımda 1K kalır. Şimdi taramış olduğum üçgenin alanı dik kenarların çarpımı bölü 2 alanı verir. 8 çarpı 12 bölü 2 alanı verdiğinden dolayı 6 kere 8 48'dir. Yani K bölmesi benim için nedir arkadaşlar? 48. O zaman ne kadar tabanımız varsa o kadar alana sahip olacağımızdan dolayı K'ya 48 gidiyorsa 2K'ya 96 gelir. Yani cevabımız Adana şıkkıdır. Şimdi öğrencilerin en büyük algı problemleri şöyle bir durum oluşuyor. Buradaki görüntüdeki şekle aldanıp daha genişmiş gibi görünüp 48 olan bir şeyin dar olarak görünen bir şeyin 96 olma ihtimalini düşünemiyorlar. Fakat biz şekle aldanmayalım. Bakış açısı ya da şeklin çiziliş şekli herhangi bir şekilde farklı olabileceğinden dolayı lütfen bulduklarınızın doğru olduğunu düşünüp işaretleyin. Eğer herhangi bir hata yapmadıysanız işlemsel olarak kesinlikle düşünceniz doğrudur sevgili arkadaşlar. Son soruyla devam ediyor olacağım ve 10. sorudayız. Bu soru ÖSYM'nin sevdiği sorulardan bir tanesi. Çok da basit. Dikkat edelim. Bir üçgen olduğunu, kimin üçgen olduğunu önce bir ekran notu alayım. Kim üçgen sevgili arkadaşlar burada? Burada ABC bir üçgen. Hemen dış açıortay diyorsa, dış açıortay mantığında buraya biz MM yazmış olsak, dış açıortayda bu üçgende şunun tamamını gördüğü yerle altının buraya gördüğü yol eşittir demiyor muyduk projektöre göre? Bu sefer üçgenimizi ters döndürmüş. Yani askerlerin yeri değişmiş. İsterseniz pratik olarak M'yi 6 görürken 2M'yi 12 görür şeklinde yazabilirsin. Ya da uzatalım. Sorulan yer AB, BC olduğu için X'in 6'ya oranı yani askerlerin bulunduğu yer eşittir. X'in gördüğü projektör yeri 2M, 6'nın gördüğü projektörün aydınlattığı yer M. M'ler birbirini götürür. X eşittir 6 kere 2 12'dir. Yani cevabımız Edirne şıkkıdır. Sevgili arkadaşlar, şimdilik 10 tane size egzersiz testini çözmüş bulunuyorum. Bundan sonra yapamadığınız herhangi bir kitaptan ya da bizim kitabımızdaki soruları bana atıp daha sonra onunla ilgili sizin yapamadıklarınız videosunu da çekeriz. Herkese kolaylıklar diliyorum. Bundan sonra kendi sorularınızı çözebilecek durumdasınız. Bence yavaş yavaş sorularınızı çözmeye başlayabilirsiniz. Kolaylıklar, hoşça kalınız. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.